Başkanım böyle de bakabilir misiniz?
Dik dur, eğilme.
Eğer şakayı doğru anlarsam çok zorbalayıcı bir şaka.
Tamamsa tamam deyin. Tamam abi.
Tamam abi kalk ya.
Ama iyiydi.
Ne istiyorum şu hayattan? Şu hayattan ne istiyorum yani?
Abi o niye orada duruyor lan öyle?
Sığmadı.
Sokuştursana da ağzına geldi adamın ya.
Abi aşağı koy ver abi oraya.
Kürsü mü değişmiş ya?
Evet.
Kürsünün delik sayısı azalmış.
Basın mensupları, güncel yaşam, gündem ve gelişmeleri detayla takip ettiğimiz bir, bir durumdayız. Dünya çalkantılar içinde, ülkemiz sürpriz olmayan, beklenen, tahmin edilen süreçleri yaşarken, esas olan, esas konuşulması, dikkat alınması gereken dert, tasa, sorun ve gelişmeler perdelenirken, şehrimizde, ülkemizde aynı paralel dekoratif gelişmeleri net bir şekilde görmekteyiz. Eskişehir gündeminde uzun süredir olan ve kamuoyunun, çevre duyarlı yurttaşların oluşum ile sivil inisiyatifin fikri, fiziki, hukuki mücadelesini verdikleri, geleceğimizin yok edilmesinin yolunu açacak siyasi iktidarın jet maden kanunu ve şehrimizi bizzat ilgilendiren siyanür ile altın arama işlemi projeleri konusunda tespit, yorumlarımızı vasıtanızla paylaşmak istiyoruz. Eskişehir'de öncesi Cumhuriyet dönemine dayanan, şehir insanının anlayış ve algısının yüksek olması sebebiyle bir çevre sahiplenme kültürü bilinci çok net mevcuttur. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Cumhuriyet döneminin ilk bilinçli ve birleşik çevre eylemi Mihalıççık bölgesinde Çatacık'ta Alman, Macar, Fransız ve yerli ortakla kapitülasyonlar sebebiyle kurulan bir kereste şirketinin milli varlığımız ormanlara zarar vermesi ve tahribat yapmasına civar köylülerin tepkisini Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e duyurup Gazi'nin bu çağrıya duyarlılık gösterip hasta yatağından kalkıp bölgeye gelmesi, on bir köy muhtarının ve halkın taleplerini dinleyip konuyu yerinde tespit ile fabrikanın kapatılması ve işleyişin iptal edilmesi talimatını vermesi, hadisenin millet iradesi yönünde tecelli etmesi tarihsel olarak önümüzde durmaktadır. Bakın, bugün ormanlar devasa olarak ayaktadır. Doğa aynı haliyle mevcuttur ve örnek bölgelerden biridir. Niye biliyor musunuz? Bilinç, feraset ve devlet adamlığıyla liderliğin gereği yapıldığı içindir. Bugünlere geri dönecek olursak, Eskişehir'in madencilik nazarında özel bir durumu var. İl yüzü, yüz ölçümü baz alındığında maden işletme izni alanlar yüzde on beş buçuk ile Eskişehir, Türkiye'de oran olarak en büyük alanda maden işletmesi izni verilen şehirdir. Bu durum bizi, sizi, şehir mensubu, duyar sahibi her bireyi konuya sorumlu yapmaktadır. Malumu üzere ülke gündemine bir anda bir jet maden kanunu geliverdi. İktidar mensubu olan üç madenci milletvekilinin öncülüğünde Öncesinde meşhur beşli ekipten bir firmanın resmi muhataplarına yazdığı ve iktidarı tehdit ettiği ortaya çıkan mektubun olduğu anlaşılan maden yasası önerisi, tüm itiraz ve engellemelere rağmen meclis ilgili komisyondan geçerek genel kurula bu hafta görüşülmek üzere yıldırım hızıyla sıraya alınmıştır. İçeriğinde tüm yasal zeminin çoğu noktasının es geçildiği, her türlü itirazın görmezden gelineceği, tamamen sermayeye yol açmak ve ön alma olan yasa, iktidar ve küçük ortağı tarafından aldığı her türlü tepkiye rağmen ısrarla hızla çıkartılmak istenmektedir. Ülke genelinde konuya duyarlı oluşumların hareketliliği ve duyulup engellenmesi yönündeki faaliyetleri devam etmekte olup, yirmi üç Haziran iki bin yirmi beş Salı günü Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde ülkenin her yanından gelen çevre duyarlıları yasaya itiraz için ses verip ses yükseltecekler. Bunu da buradan duyuralım, duyuralım istedik. Eskişehir yerinde ise maden ve madencilik konusu tamamen gerçekten olumsuzluk boyutuna gelmektedir. Az olan, elde kalan orman, tabiat, yeşilimiz, suyumuz maalesef son süreçte ve siyasi iktidarın ısrarıyla bitirilmek, yok edilmek ve maden şirketleriyle meşhur ve bir türlü doymak bilmeyen beşi bir yerdelerden birine ısrarla peşkeş çekilmek istenmektedir. Eskişehir bileşenleri, duyarlı insanları, kurum ve oluşumları bu noktada direnç ve direnişlere devam etmektedirler. Mücadele, ölürüm Türkiye'mli yerli ve milli söylemli çevre, tabiat yok edici anlayışa karşı eğilmez başın gibi diyen vatan, millet, toprak sevdalıların düzleminde devam etmektedir. Alpagut, Atalan, Mealgazi, Sarıcakaya bölgesi Eskişehir'deki büyük dokuz mahalle genişliğinden daha büyük on sekiz nokta sekiz kilometre kare bir alanda Sakarya Nehri, yoğun orman alanları, su kaynakları, gıda üretimi, aktif hayvancılık yapılan bölge altın uğruna maalesef talan edilecektir. Buradan çıkaracak altının ülkemizin kurtuluşu olarak lanse edilmesi, bölge insanlarını bilinçsizleştirme çalışmaları, isimsiz broşürlerin şehir merkezinde hızlı ve organize bir şekilde dağıtılması ve daha birçok nahoş duyulan durumlar ile Eskişehir hedefe koyulmuştur. Kesinlikle bu proje yapılacak tavrı ve yerli işbirliği sağlanan etkenler ile şehir olarak gerçekten büyük ve organize bir saldırıyla karşı karşıyayız. Dün kapitülasyon şirketleri, bugün beşli yapı şirketleri. Dün ülkenin talan edilmesi durumu, bugün çocuklarımızın geleceğinin çalınması durumu. Değişen hiçbir şey yok. Dün gerçek bir liderin ferasetiyle müdahale edilen ve millete iade edilen bir doğa, bugün ise meclis komisyonlarında sermayeye yol açmak için verilen cansiperhane ve yıldız, yıldırım hızında çalışmalara şahit oluyoruz. Takdir Yüce Türk milletinin diyoruz. Eskişehir ruhu, kimliği ve hafızası teslim olmaz, teslim alınamaz.
Sebeple dün Alpa Ovası, Sevinç Köyü nasıl savunuldu, nasıl sahip çıkıldıysa bugün Alpagut, Atalan, Mihalgazi, Sarıcakaya savunulmaya, yerli işbirlikçilere ve ranttan beslenenlere rağmen devam edilecektir. Bu şehrin yaşam alanlarının maden adı altında talan edilmesine, tabiatın bozulmasına izin verilmeyecektir. İnsanlar siyanürle, kömür tozuyla doğa tahribatı ve daraltılmış alanlara mahkum ettirilmeyecektir diyoruz. Bu şehrin genetiği aydındır. Bakar, okur, anlar, düşünür, değerlendirir ve karşı gelir, doğruyu bulur. Bu durum dün öyleydi, bugün böyle, yarın da böyle olacaktır. Bu topraklar bize atalarımızın mirası, gelecek nesillerin emanetidir. Biz İyi Partililer bu topraklara ihanet edenlerin değil, savunanların, sahip çıkanların tarafındayız. İyi Parti olarak sesleniyoruz. Değerli hemşehrilerimiz, yalandan ölürüm Türkiye'm diyenlerin değil, eğilmez başım gibi diyenlerin tarafı senin geleceğindir. Saygı, sevgi ve muhabbetimizi sunuyor. Bu mücadelenin her, her evresinde olacağımızı alenen beyan ediyoruz. Teşekkür ediyorum.